İstanbul'u dinliyorum, gözlerim kapalı. Önce hafiften bir rüzgar esiyor. Yavaş yavaş savunuyor yapraklar ağaçlarda. Uzaklarda, çok uzaklarda. Sucuların hiç durmayan çingörenkleri. İstanbul'u dinliyorum, gözlerim kapalı. İstanbul'u dinliyorum, gözlerim kapalı. Kuşlar geçiyor derken, yükseklerden sürü sürü çığlık çığlık. Ağlar çekiliyor dal Bir kadının suya değer ayakları. İstanbul'u dinliyorum, gözlerim kapalı. İstanbul'u dinliyorum, gözlerim kapalı. Serin serin kapalı çarşı. Cıvı cıvır cıvır Mahmut Paşa. Güvercin dolu avlular. çekil sesi geliyor doklardan. Güzelim bahar, rüzgarın da ter kokuları, İstanbul'u dinliyorum, gözlerim kapalı. İstanbul'u dinliyorum, gözlerim kapalı, başımda eski alemlerin sarhoşluğu. Loş kayık ile bir yalı, dinmiş odasının ortası içinde, İstanbul'u dinliyorum, gözlerim kapalı. İstanbul'u dinliyorum gözlerim kapalı. Bir yosma geçiyor kaldırımdan. Küfürler, şarkılar, türküler, laf atmalar. Bir şey düşüyor elinden yere. Bir gir olmalı. İstanbul'u dinliyorum gözlerim kapalı. İstanbul'u dinliyorum gözlerim kapalı. Bir kuş çırpınıyor eteklerinde. Anlı sıcak mı? Değil mi? Bilmiyorum. Dudakların ıslak mı değil mi bilmiyorum. Beyaz bir ay doğuyor fıstıkların arasından. Kalbinin vuruşlarından anlıyorum. İstanbul'u dinliyorum.